Dostlar merhabalar. Ee, Bitcoin'e bakalım bugün ne oluyor? Ee, gerçekten durum çok mu vahim yoksa bu bir sadece düzeltme olarak mı kalacak? Bunu birlikte konuşalım, birlikte inceleyelim. İlk önce kısa vade bir görünümden bahsetmek istiyorum. Bakın burada gördüğümüz üzere çok güzel bir yükselen trendimiz var. Bugünlerde demiştim ki bakın bir de alternatif şöyle bir yükselen trendimiz vardı. Ama demiştim ki bugün bu yükselen trend, bu yükselen trend çok dik açılı olduğu için bu tarz dik açılı yükselen trendleri biz sevmeyiz. Genelde bu aşağıdaki ana yükselen trendlere doğru dönüş yapmak ister dostlar. Burada da gördüğümüz gibi burada çok güzel bir yükselen trendimiz var ve o Bitcoin'de bu yükselen trende doğru inişini başlattı dostlar, tamam mı? Bu yükselen trend kırılmadığı sürece sıkıntı, panik, endişe piyasada gözükmüyor. Ayrıyetten bakın şimdi hemen günlük grafiğe geçtiğim zaman da bu kırk dört bin beş yüz seviyesi, bakın şu kırk dört bin beş yüz seviyesi tam bir retestlik alan. Gördüğünüz gibi burada bakın buranın günlerdir aşılamayan bir direnci var dostlar, değil mi? Bakın buradan piyasa büyük ihtimalle şu an böyle bir retest yapıp yükselecektir. Tabii ki de buradaki alıcıları almak isteyecektir. Buradaki tekrar alıcıları aldıktan sonra buradan yükselişine devam edecektir diye düşünüyorum. Ha, ne zaman kaçman lazım? Kesinlikle kırk dört bin beş yüz seviyesinin altında bir gün kapanışı çok büyük sıkıntı olur ve buradan daha fazla düşmemize, devam etmemize neden olabilir. Ben bunun olacağını düşünmüyorum. Şimdi onun nedenine geleceğim. Tamam mı dostlar? Şimdi dört saatlikteki şu mor yükselen trend gelebiliriz. Bu mor yükselen trendden kırk beş bin iki yüz. Hatta bu direktmen hani sert bir hızlı bir düşüşte direkt kırk dört dört yüze iğne atıp da yükselebilir. Böyle senaryolar olabilir dostlar. Böyle senaryoları takip edeceğiz. Benim için kırk dört beş yüz elli seviyesi büyük alım noktası olacaktır dostlar, tamam mı? Burayı değerlendirmek istiyorum. Şimdi haftalıkta Bitcoin'e baktığımız zaman haftalıkta ne gidiyor görüyoruz, tamam mı? Bir kere bakın burada iki tane indikatör var. Birisi Cluster Algorithm iki, iki ve M A C D. M A C D indikatörü bakın burada al veriyor. Gördünüz mü? Şu noktada al veriyor. Cluster Algorithm bakın burada şu noktada al veriyor ve buradan piyasa dönüyor. Şimdi ne oluyor dostlar gene? Cluster Algorithm gene burada al veriyor. Bakın bu aralıkta al veriyor ve gene ardından M A C D haftalıkta kesiyor. Şimdi haftalık kapanış geldiğinde M A C D buradan kesmiş olacaktır.
Böyle o böyle bir görünümden sonra bakın burada ne oluyor? Aralıksız M A C D kestikten sonra yükselişine haftalar boyunca devam ediyor. Bakın hiçbir zaman soluksuz yükselecek diye bir şey söz konusu değil. Şimdi bakın burada haftalık bazda yeşil görüyoruz değil mi? Bütün mumları yeşil görüyoruz. Fakat bu mumların aslında başlangıç seviyesine itibaren baktığımız zaman burada yüzde altı nokta sekizlik bir düşüş gelmiş. Bakın haftanın içinde mum kapanışı burada yüzde altı nokta sekizlik yedilik yüzde yedilik bir düşüş geliyor. Aynı zaman burada yüzde üçlük bir düşüş. Bakın burada yüzde yedilik gene bir düşüş geliyor. Bakın burada bakın haftalık mum yeşil ama bir haftanın içerisinde fiyat yüzde yedi düşüp yüzde on artabiliyor dostlar. Burası kripto para borsası, volatil bir borsa. Her zaman geniş açıdan bakmak zorundasın. Yoksa bu kısa vade düşüşlerde, ee, paranı millete kaptırırsın. Şimdi hatta bu tarihe bakalım. iki Ağustos iki bin yirmi bir dokuz Ağustos arası. iki Ağustos dokuz Ağustos arasına bakalım birlikte. Bakın iki Ağustos dokuz Ağustos arasındaki şu aralık var ya. Bakın burada fiyat düşüyor, gördük mü? Fakat ne oluyor? Bakın burada bir, iki, üç, dört gün aralıksız fiyat düşüyor. Aralıksız kırmızı mum bırakıyor. yüzde on birlik düşüş geliyor. Fakat haftalık grafiği açtığım zaman orası yeşil. Haftalıkta gördünüz mü? Yani sıkıntı yok diyor. Ben diyor yükseliyorum diyor. Günlük düşüşler benim için önemli değil. İşte bu hareketlere bir düzeltme hareketi diyoruz. Bakın mesela burada Bitcoin A T H yapmadan önce burada çok sert bir düzeltme geliyor. Bakın yüzde yirmi beşlik bir düşüş. Bu düzeltmeler olmak zorunda. Bu düzeltmeler olmadan hiçbir zaman Bitcoin dimdik yürümez. Çünkü bu düzel-, bu düzeltmelerde korkak yatırımcı, amatör yatırımcı, piyasayı bilmeyen yatırımcı bakın ne yapar biliyor musunuz? Şimdi ta, şuradan alır. Buradan alır. Fiyat yükseldiğini görür ya burada. Buradan alır. Tamam, ben artık fiyat böyle gidiyor ya, bu durmayacak der, alır burada. Ondan sonra gelir çöker fiyat. Gelir buradan çok fazla düşüyor. Ben artık zarara giriyorum. Daha fazla zarara girmiyorum. Zararda satar. Burada piyasadan ele, elenirler. Ardından ne olur biliyor musunuz? Burada piyasadan elenen adamlardan sonra piyasa tekrardan böyle yukarı döner. Sonra bu adam borç para bulur. Kredi çeker. Hırs yapar. Gelir burada piyasa şurada tekrardan yükseliyor diye alır. Tamam mı? Ondan sonra tekrar burada düşte çatır çatır tekrardan zararda satar. Genelde klasik e, borsacı psikolojisi, yatırımcı psikolojisi budur. O yüzden bu psikolojiyi aşmak için dostlar her zaman geniş açıdaki göstergelerimize bakabiliriz. Örneğin bu göstergelere farklı bir yerde bakalım. Örneğin şu seviyede bakalım mı dostlar? Bu seviyede bakalım. Bakın burada Cluster algorithm gene burada al veriyor. Bakın. Ondan sonra M A C D haftalıkta kesiyor şu mumda. Ve ardından üç hafta boyunca yükseliş geliyor. Yüzde kaçlık bakalım. Yüzde yirmi beşlik yükseliş geliyor. Gördük mü? Ondan sonra zaten, e, Covid çöküşü başlıyor. Tamam. Bakalım başka bir yerde tekrardan bakalım. Örneğin bakın burada gene cluster algorithm gene al veriyor. Bakın M A C D indikatörümüz burada al vermeye başlıyor ve buradan piyasa yükselişine devam ediyor. Yani ben bu gibi göstergelere baktığım zaman ve kendi düşüncemde piyasada herhangi bir sorun görmüyorum. Örneğin <clears throat> haftalıkta bir Bollinger bandı. Bakın burada cluster algorithm yine al veriyor. Bu noktada M A C D tam, tam olarak şu noktada kesişim yapıyor. Haftalıktaki Bollinger bandı üzerine atıyor orta bandı ve yukarı bandına kadar çıkış gözlemleniyor, değil mi? Tamamen aynı senaryolar tekrar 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 oluyor. Şimdi ne oldu? Bakalım. Cluster algorithm al verdi. Tamam. Cluster algorithm al verdi. Oldu. Cluster algorithm zaten diğer indikatörlerden daha erken sinyal veriyor her zaman. Burada al verdi. M A C D haftalıkta kesiyor. Bu haftalık kapanıştan bahsediyorum. E peki bir de Bollinger bandımızın orta bandının üzerine atmış mıyız? Atmışız. Artık bunu şöyle üst banda kadar veyahut da yüzde yirmi beşlik bir yükseliş gelene kadar burada, burada, e, herhangi bir problem yok dostlar. Tamam mı? Bakıyorum yüzde yirmi beşlik yükseliş gelse zaten elli altı bin dolarlara kadar çıkmış olacak Bitcoin. Bu şekilde bu şekilde ilerleyecek. Bir de endekslerimize bakalım burada. Endekslerimiz ne diyor? Yani bu Bitcoin'in haftalıktaki M A C D kesişi bana aslında çok şeyi ifade ediyor dostlar. Yani burada artık hani benim panik yapacağım bir durum olmuyor. Ve ben haftalıktaki Bollinger Bandına çok güvenirim. Yani ben Bitcoin haftalıkta şöyle kırk dört bin beş yüzün altında kapatmadıkça ben hala yönümüz yukarı diyeceğim. Şimdi U S D dominansa baktığımız zaman dostlar bildiğiniz gibi şu noktalarda diplerimiz gelmişti. Bu noktalarda toparlamıştık coinleri. Şimdi baktığımız zaman ne oldu? Benim şu taralı alanım var ya dostlar. Bu taralı alanı biraz da hatta şöyle yukarıda kaydırabilirdim. Yani şuraya da alabilirim bu taralı alanı. Bu şekilde de bu taralı alan kullanılabilir. Şimdi bu taralı alana geldik. Taralı alan aslında bir düzeltme hareketinin bize gelebileceğini söyleyen bir nokta oluyor. Bu taralı alan U S D dominansta. Yani artık burada bir artık fiyatta tepe gelmeye yaklaştı. Burada artık düzeltme görüp yükselmeye devam edeceğim ben. Yeni A T H'lere doğru devam edeceğim kısmı oluyor. Bildiğiniz gibi U S D dominans ve Fiyat ters çalışır dostlar. Yani U S D dominans düşerse eğer fiyat yükselir. Şimdi kısa vadede bakalım ne olabilir. Bakın bu şekilde bir düşen trendimiz var. Tamam mı? U S D dominansta ve üç yüz seksen iki bölgemiz direnç destek alanı aynı zamanda burası burası. Şimdi ben yarın öbür gün şuna şöyle bir temas, hatta buraya kadar bir fitil bırakıp mum kapatmadan böyle tekrardan gidiş gözlemlersem hiçbir şekilde şaşırmam. Bu düzeltme hareketidir dostlar. Fakat gelip burada üç yüz seksen iki üzerinde kapatırsa artık piyasadan kaç git uç başka diyarlara deriz. Bu dönemde ne yapmalıyız dostlar? Benim bu dönemdeki taktiğim kırk dört bin beş yüz haftalıkta kırılana kadar kırk dört bin beş yüz seviyesini bekleyip kırk dört bin beş yüz seviyesinden elimde tutmak istediğim altcoin'lere giriş yapmak veyahut da, e, o zarardaysam ortalama düşürmek. Eğer kırk dört bin beş yüzün altında haftalık kapatırsa da artık buradan yapacak bir şey yok deyip stop olup, e, piyasaya veda etmek olacaktır dostlar kısa vade için. Tamam mı? Ya veda etmek dedim, alım yönünde veda etmek için kaldıraçlı işlem açıyorsundur, bir şey yapıyorsundur. O olaylar farklı, oralara karışmıyorum. Şimdi cluster algoritm haftalıkta al veriyor fakat bakın günlükte sat veriyor. Daha önce günlükte sat verdiği noktada bakın çok güzel bir düşüş gelmiş. Bakın yine günlükte sat veriyor ve buradan da düşüş hareketi başladı. Bir de bakın burada da şimdi retest vermeden yükseldiğimiz için retest vermeden yükseldiğimiz için dostlar burada retest vermeden yükseldiğimiz için dostlar şimdi şöyle bir hareket olabilir. Şimdi burada, e, şu noktaya retest ardından yükseliş gelirse, yani buraya bir fitil hareketi gelirse hiçbir zaman şaşırmayacağım, tamam mı? Bunlar olabilecek hareketler. Fakat dediğim gibi kırk dört bin beş yüzün altı haftalık mum kapatırsa baba kaçar. Bunu da söyleyeyim. Ee, ama bu olana kadar ben çok açacağım düşünmüyorum. Ha, şu cluster algoritmanın sat vermesinden dolayı ve günlük kapanış kırk beş bin sekiz yüzün altına gelirse eğer ben bir miktar, e, birkaç elimde tuttuğum coin'de dostlar, e, riskimi azaltma yönüne doğru gidebilirim. dört saatlikte bakın burası direnç olarak çalışacak mı? Burayı kontrol edeceğim. Eğer fiyat buradan direnç yiyorsa ve buranın üzerine atamazsa günlük kapanışa kadar ben artık burada birazcık, e, riskimi azaltırım diye düşünüyorum dostlar. Şimdi Total Market Cap tarafına bakacak olursak, Total Market Cap tarafında da gene aynı görüntümüz var bakın. Para, para, paraya bakıyoruz şu an yani.
Burada M A C D burada al veriyor, tamam mı? Gene bakın burada M A C D al veriyor ve haftalıkta gene üzerine atıyor ve yukarı kadar gidiyor. Çok rahat bunu gözlemleyebiliyoruz değil mi? Gene aynı hareket. Bakın M A C D haftalıkta Bollinger orta bandının üzerine atıyor. Pardon, Bollinger bandı fiyat, fiyat Bollinger bandının orta bandının üzerine atıyor. Bakın burada M A C D de bu haftalık kapanışta kesecek ve buradan yükselecek. Aa, sen bu fiyata günlük bakarsan eğer evet düşüş gözüküyor. Ama fakat haftalık baktığımız grafiklerde de hep yükseliş gözüküyor değil mi? İşte benim için önemli olan şeyler bunlar dostlar. Yani ben, e, kısa vade oyuncu olmadığım için ben haftalık takılırım. Günlükte istediği kadar düşüş gözüksün. En fazla ortalama düşür ama, tamam mı? Ama diğer türlü benim gözümde herhangi bir piyasada sıkıntı yok. Fakat dediğim gibi kırk dört bin beş yüz altı haftalık kapanışlarda ben bu diyarlardan kaçarım. Onu da söyleyeyim dostlar. Yani o zaman da artık düşmüyor diyemem. Şu anda düşmüyor demiyorum bu arada. Örneğin total market cap bu turuncu iki nokta sıfır altmış beş trilyon doların altına kapatırsa büyük ihtimalle bu şuraya doğru en azından bir düzeltme hareketinden sonra yükselecek diyebiliriz. İsteyen burada bugünkü gün mum kapanışına bakarak birazcık risklerini azaltır. Biraz da aşağıdan toplar. Ha, şöyle bir hareket olursa ne olur? Altına atar. Yarın kapanış üstü olur. E buradan tekrar ekler gidersin abi. Sıkıntı yok. Ama en azından ben burada risklerimi azalttım. Azaltmaya çalıştım. Piyasa fake attı. Olabilir. Yani sonuçta ben her zaman şunu diyorum. Stop noktası çok önemli. Çünkü stop olmak, örneğin bu piyasa birazcık ee, yanarlı dönerli bir piyasadır dostlar. Şimdi neden bunu söylüyorum? Örneğin adam gelir, tamam mı? Adam gelir sana burada total market cap'te örnek vereceğim. Burada kapattırır, stop ettirir seni ve buradan ertesi gün üzerine atar, bam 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 yükselir. Tamam, bunu çok fazla boğa sezonlarında gözlemleriz. Fakat bu bir olur, iki olur. Üçüncü de gene fake kalacak ya dersin. Ben stop olmayayım dersin. Ondan sonra buradan bir çakarlar böyle. Bu hareket olur. Buradan alamazsın işte, tamam mı? Ondan dolayı stop olmak çok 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 önemli. En azından bir kere sen stop olduğundan sonra yükselir. İki kere sen stop olduğundan sonra yükselir. Üçüncü de seni büyük zararlardan kurtarır stop olmak, tamam mı? Bu yüzden dolayı sıkıntı yok. kırk dört bin dolar. Ee, logger, e, lineer grafikte de bakın böyle bir yükselen trafik, e, trendimiz var. Logaritmik grafikte de bu şekilde bir yükselen trendimiz var. Şunları bir kapatalım. Logaritmikte yükselen trende yaklaştık. Lineer grafikteki yükselen trendimize daha yaklaşamadık. Buraları gözlemleyeceğiz ama dediğim gibi kırk dört bin beş yüz seviyesi önemli bir seviye. Buranın üzerinde haftalık mum kapanışı piyasayı üzer. Ne zaman risklerimi azaltmalıyım derseniz eğer, ben kırk beş bin sekiz yüz altında gelecek mum kapanışında, günlük mum kapanışında risklerimi azaltacağım. Tamam mı? Risklerimi azaltacağım.
Heh, yarın öbür gün tekrar kırk dört bin beş yüz üzerine atarsa, kırk dört, kırk beş bin sekiz yüz üzerine atarsa <coughs> tekrardan oyuna dahil olurum. Tamam mı dostlar? Ama ben bu şekilde kapanış olursa kırk beş bin beş yüzden almak için beklerim piyasada. Buradan alırım. Gelmezse alamam. Tekrar yukarı çıkarsa yukarıda tekrar alırım. Sıkıntı yok. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Şu anlık planlar bu. Dediğim gibi yönümüz orta vade yukarı gözüküyor. Ne zamana kadar dedik? kırk dört bin altı yüzün altında haftalık mum kapanışı gelene kadar yükseliş olacakmış gibi duruyor. Söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Ha, şu kötü oldu. Son olarak şunu söyleyeyim. Bu kötü oldu. Bakın burada çok güvendiğimiz bir üç yüz seksen ikimiz vardı. Fibonacci üç yüz seksen iki. Bu şekilde kapatırsa Fibonacci üç yüz seksen iki kırılımı fake olarak kalacak. İşte bu da üzücü. Fakat burada logaritmik grafikteki kırk üç altı yüz seviyesi babalar gibi duruyor. Ama burası güzel çalışmayan bir nokta. O yüzden kırk dört beş yüz daha ideal bir nokta olacaktır. kırk dört beş yüz seviyesi önemli. Şu anlık diyeceklerim bu kadar. Panik alış satışları yapmayın. En azından stop olup aşağıdan bekleyebilirsiniz. Veyahut da elinizde örneğin yüzde otuz coin'desinizdir. yüzde yetmiş elinizde nakit vardır. Ben düştükçe alacağım abi. Ben bu seviyeleri bekleyeceğim. Buraya gelirse düştükçe alırım. Buranın altına haftalık mum kapatırsa da stop olur çıkarım deme senaryosu gözlemlenebilir. Şöyle bir senaryo olur mu diye düşünüyorum ama bu senaryo çok fazla patlatmalı, üzücü bir senaryo, kanlı bir senaryo. Şimdi bakın burada simetrik üçgen formasyonumuz var değil mi? Buranın kırılımı. Şöyle bir hareket olursa çok büyük bir hareket olur. Yani aslında burası da alım konumu, burası da alım konumu. Ama buradan buraya düşerse altcoin'ler darma duman olur. Ondan dolayı e, <clears throat> riskleri azaltarak gitmek kapanış böyle gelirse daha güzel olacağını ben düşünüyorum dostlar. En azından kırk beş bin sekiz yüz üzeri altında kapatırsa ben risklerimi azaltırım. Düşüştükçe eklemeye başlarım tekrardan. Ben bu şekilde düşünüyorum. U S D dominansta şu trende gelmemiz muhtemel gibi duruyor dostlar. Ama haftalıkta gördüğümüz gibi genel anlamda, genel anlamda yukarı yönlü gözüküyor piyasa. Yani burada iki gün çakarlar aşağı, üç gün çakarlar, dört gün çakarlar. Haftalık kapanıştan sonra devam ederiz diye düşünüyorum. Bu şekilde beğendiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum dostlar. Paranın altına kalmaz dileğiyle. Hoşça kalın.